Selamlar, sevgiler ve güzellikler arkadaşlar. Herkese merhaba. Kamusal alanın idare hukuku istisnai anlatımlarından devam ediyoruz. Kolluk mevzunda kalmıştık. Aslında dediğim gibi son dersin kapanışında söylemiştim. Kamu hizmeti içerisinde var olan, ondan daha sonra ayrılmış bir kavram kolluk. Kolluğu öncesinde vereceğim. Kamu hizmeti kavramındaki bazı unsurları anlatmak açısından bunu daha önemli buluyorum. Şöyle başlıyor kolluk. İdarenin kamu düzeninin sürdürülebilirliğini sağlamak ve bu düzeni korumak adına yönelmiş olduğu her türlü faaliyet. Yani burada temel olayımız kamu düzeni. Hatta bazı kitaplarda bunu görebilirsiniz. Yani şöyle görürsünüz. İdarenin biliyorsunuz ki işlemlerinin temel amacı kamu yararıydı. Fakat bunun içerisinde kolluk istisnai olarak kamu düzenini amaç ediniyor. Ha, kamu düzeni, kamu yararı kavramı içerisinde olan bir anlamı da ihtiva etmiyor mu beraberinde? Evet, ama doğrudan doğruya, yani yarar daha çok, kamu yararı daha çok sanki böyle bir hizmeti sunma noktasında olan faaliyetlerken kamu düzeni ise bir şeylerin bozulmaması, düzenin devamlılığı için gereken bir başlık. O yüzden hani biraz istisna kalıyor kendi içerisinde. Sayın Gözler onu özellikle vurguluyor, bilginiz olsun. Tamam. Burada bizim amacımız kamu estetiği, kamu düzeni. Bunun sürdürülebilirliğini sağlamak. Bakın çok güzel girmiş. Sürdürülebilir, yani devamını sağlamak anlamında. Ve bunu korumak adına yönelmiş olduğu her türlü faaliyet çoğunlukla kamu özgürlüklerini sınırlayan yanı bulunuyor. Yani kolluk faaliyetlerinin idarenin temel hizmet anlayışının biraz dışında kalmasının sebebi özgürlüklerin sınırlandırılması konusunda bir takım bu tip önlemlere sahip olması. Tamam. Ha, burada özel bazı düzenleme, özellikle insan hakları mevzuatı ile ilgili çok yakın akrabalık ilişkileri var kolluk konusunun. Ancak bu sınırlama kesinlikle düzen içindir ve meşrudur. Zaten meşru olmayan bir sınırlama hukuk düzeni ilkesiyle, temel ilkelerle bağdaşmayacaktır. Ama kolluğun temel amacını en azından burada anladık. Kamu yararından aslında tamam elbette ki kamu yararını esas almıyor değil ama kendine has biraz daha özerk bir amaç edinmiş, o da kamu düzeni, bunu sağlamak. Şimdi şöyle inelim. Şöyle inelim ve kolluğun unsurlarından başlayalım. Şimdi güvenlik, dirlik, esenlik, genel sağlık, genel ahlak. Dört temel unsur var. Şimdi güvenlikle başlayalım. Diyor ki kolluk denildiğinde birçoğumuzun aklına gelen unsur güvenlik, yaradı yaradığıyla emniyet unsurudur. Öyle ama değil mi? Yani kolluk deyince ilk akla gelen nedir? Polis kuvveti. Gözünüzün önünde belirlenen ilk şey polis kuvvetidir. Bu normaldir bu arada. Hani anormal bir durum yok. Zaten kolluk deyince ilk olarak güvenlik akla gelir. Devam. Can ve mal güvenliğini kapsamakta olan bu unsur idarenin gerçek manada kolluk dahilinde en çok başvurduğu ve gözettiği unsur olarak da öne çıkıyor. Yani demek ki kolluk dediğimizde gözümüzün önüne ilk olarak polis gücü gelmesi zaten kolluk başlığının içeriği gereğince de zaten abes değil. Çok normal diyor. Çünkü kolluk faaliyetleri birçoğu güvenlik esasıyla yapılır diyor. Şimdi trafik işaretçileri kazayı önleme amacı taşır. Mesela bu güvenlikle ilgilidir. Futbol müsabakası öncesi polisin stat çevresine konuşlanması bir güvenlik unsurudur, bir emniyet unsurudur bakıldığında.
Yıkılmaya yüz tutmuş yapıların güçlendirilmesi, kısmi yıkımlarının yapılması ya da destekleme yapılması. Hocam neyle alakası var güvenlikle? Çok alakası var çünkü altına bir araç koysan, altından yürürken başına yıkılsa demek ki bu bir güvenlik zaafı. O yüzden bunu gidermek için yapılan her türlü faaliyet bir güvenlik faaliyetidir. Açık mı? Anlaştık mı? Peki devam. Dirlik ve esenliğe geldiğimizde de şöyle arkadaşlar. Bakın çok güzel giriyor. Günlük hayatın seyrini olumsuz etkileyebilecek, toplumda huzursuzluk yaratabilecek durumları engellemektir. Yani genel anlamda süren bir refah var diyelim bir ortamda. Sessizlik var, tık yok. Bir anda yüksek sesle müzik geliyor sabahlara kadar. Orada huzur mu kalır, sükunet mi kalır? Hiçbir şey kalmaz. Doğru mu? Düzen bozulmaz mı? Bozul. Demek ki düzen sadece güvenlikle olmuyor. Dirlik ve esenlikle de oluyor. Bakın ne diyor örneklere. Mahalle düğünlerinin 11'de bitirilmesi. Hatta 10'da bitirilmesi belki, değil mi? Evet, çoğumuz rahatsız oluyoruz bundan biliyorum. İşte mesela bu dirlik güvenlikle ilgisi yok bunun. Dirlik ve esenlikle ilgisi var. Yüksek sesle müzik yapan yerlerin 22'de müzik yayınını kısık sesle devam ettirmeleri. Bak bu olursa diyor daha diyor şey sağlanır. Hani kolluğun amacı olan o kamu düzeni sağlanmış olur. Veya muhtarın köye sıklıkla gerçekleşen domuz akınlarını dağ yamacına çit çekerek önlemesi. Bu örneği tartışıyorlar. Birçok kişinin tartıştığını da görüyorum. Hani bir güvenlik unsuru olarak da alabilirsiniz. Arkadaşlar zaten sıkı sıkıya örnekler çizgiyle ayrılmıyor. Bakmayın. Yani sonuç olarak bir örnek mesela bu örnek hem bir güvenlik unsuru hem de aynı zamanda dirlik ve esenlik unsuru olabilir. Hani çok sıkı sıkıya ayrılan örnekler değil, onu demeye çalışıyorum. Genel sağlığa geldiğimizde şöyle diyor. Toplumun tümünü etkileyen sağlık tehditleri genel sağlık açısından müdahale gerektiren bir düzen unsurudur. Bakın toplumun tümünü etkileyen sağlık tehdidi biraz daha böyle yaygın hastalıklar, salgın hastalıklar gibi düşünün. Salgın hastalık tehdidinde aşılama mesela. Aşılama önleyici bir faaliyettir ve kolluğun amacına hizmet eder. Yayılmasını önlemek için hastalığın baş gösterdiği yeri karantina altına almak, böylece o hastalığın dışarı çıkmasının önüne geçmek. Hamamların sağlık yönünden denetimini yapmak. Evet, bunu arkadaşlar ne oluyor? Böylece oralarda bir takım bakterilerin, zararlı bakterilerin türeyip insan vücudundan toplum dışına salınmasının önüne geçilmiş olabiliyor. Bunlar örnek. Bunlar neyle ilgili? Genel sağlık. Bunun dışında ne yaparsınız? Mesela aynı zamanda yiyecek sektöründe, gıda sektöründe bulunup üretim yapan yerlerin denetimini de genel sağlığa alırsınız. Çok güzel. Peki genel ahlaka geldiğimiz zaman ne diyeceğiz? Toplumsal birlikteliğe halel gelebilecek, çocukların etkilenebilecekleri travmatik durumları engellemek adına yürütülen faaliyettir. Genelde arkadaşlar şöyle örnekler veriliyor. Sinema filmlerinin ve televizyon yapımlarının yaş sınırıyla derecelendirilmesi. Şimdi küfürlü yayınlar oluyor veya bir takım cinsel içerikler olabiliyor. O zaman siz bunların toplumun belli bir kesiminde travmatik etkilere sebep olmaması için ne yapacaksınız? Derecelendireceksiniz. Yaş imgeleri koyacaksınız. Böylece belli yaşın altında olanların izlemesine engel koymuş olacaksınız. İşte bu gibi durumlar genel ahlakla doğrudan bağlantılıdır. Bu dört temel unsur kolluğun unsuru olarak geçer ve bunlar arkadaşlar her şekilde fakültelerde olsun, ÖSYM sınavlarında olsun sıklıkla sorulan sorulardır, unutmayın. Tamam. Bence hoş. Aşağı doğru inelim.
Şimdi iki tane kolluk türü var. Bunlar adli kolluk ve idari kolluk olmak üzere ayrılıyorlar. Şimdi birçok özelliklerini yan yana koydum zaten net anlaşılsın diye. Önce adli kollukla başlayalım. İdari kollukla fark etmiyor aslında. İkisini beraber götüreceğim. Yani yan yana olarak. Adli kolluk bu tarafta, idari kolluk bu tarafta. Önce adli kollukla başlıyoruz. Adli kolluk suç kolluğu diye geçiyor. Demek ki suç işlendikten sonra ortaya çıkan bir kolluk adli kolluk. Ama idari kolluk öyle değil. Onu konuşacağız. Önce bunu bitirelim. Suç kolluğudur. Kamu düzeninin bozulmasından sonra faaliyete geçer. Yani düzen bozulduktan sonra faaliyete geçiyor. O zaman adli kolluk aslında idare hukukundaki kolluk tanımının içerisinde belki biraz daha istisnai olan bir kolluk diyebiliriz. Bizim idare hukuku açısından temel arzu ettiğimiz kolluk düzenin bozulmaması, estetiğin sürdürülebilirliği için idari kolluktur. Ama elbette ki suç olduktan sonra, düzen bozulduktan sonra da bir takım bunu bastırmak için de kolluğu kullanacağız. O kolluk işte adli kolluktur. Anlaştık mı? Peki. Savcılık emriyle hareket eden kolluk personeli bulunur. Ve polistir o zaten temel olarak veya jandarmadır. Savcılık emriyle hareket ettiğini unutmayınız. Adli kolluğun, şimdi idari kolluğa bakın. İdari kolluk genel düzenden sorumlu önleyici ve sürekli kolluktur. Bakın sol tarafta olduğu süreklilik yok. Yani adli kolluk sürekli kolluk değil. Ancak suç oluşacak, suçtan sonra devreye girecek. Fakat idari kolluk öyle değil. İdari kolluk hem önleme vasfı var hem de arkadaşlar süreklilik var. O zaman ne yapıyor bu? Sürekli kamu düzeninden sorumlu. Peki okuyalım. Bakan, vali gibi idari makamların emrindedir. Düzenin bozulmaması adına faaliyettedir. Bak, düzenin bozulmaması adına faaliyettedir. Önleyici etki. Aslında idari faaliyetlerin kollukla alakalı olan tüm unsurları idari kolluk ile ilgilidir. Yani idarenin kollukla ilgili ne varsa diyor, hangi kararlar alıyorsa bunların tümü idari kollukla ilgili. Nerede adli kolluk görüyorsanız iş artık idare hukukundan çıkmıştır. Nereye girmiştir? Ceza muhakemesi yasası usulleri ve Türk Ceza Kanunu ile bağlı özel ceza kanunlarının uygulamasına girmiş oluyorsunuz. Ne demek istediğim çözüldüyse bir problem yok. İdari kolluk sürekli, önleyici ve hep var. Adli kolluk suç kolluğu, ancak suç oluşacak, ondan sonra bunu bastırmak için var. Zaten ikinci özelliklere bakın. Temel karakteristiğinin bastırıcı olduğunu söylüyor. Bu tarafa geldiğimizde önleyici karakteri ağır basıyor. Ama bir şey ekliyor. Sakın unutmayın, idari kolluğun bastırıcı yanı da var arkadaşlar. Bakın ne hocam, o nasıl örnek vereceksin? Biraz önce bir örneğimiz vardı, hatırlıyor musunuz? Hemen göstereyim. Bak şurada. Futbol müsabakası öncesi polisin stat çevresinde konuşlanması. Bu durum olaylar çıkmasın diye yapılıyor. Doğru mu? Doğru. Bu halde nereye benziyor? İdari kolluğa. Peki şimdi soru şu. Ya orada iki takım taraftarları birbirine girse, işte bıçaklar çekilse, sopalar çekilse, birbirine girmişler. Polis o anda gidip onları tutup ayırsa, Birini bir köşeye, birini bir köşeye tutsa. Bu yapılan faaliyet idari bir kolluk mu, adli kolluk mu? Şimdi birçoğunuz adli kolluk diyebilir buna ama değil arkadaşlar. Bu faaliyet de bir idari kolluktur. Çünkü adli kolluk oluşması için suç tanımının savcılık boyutunda incelenmesi ve savcı emriyle bir takım gözaltı, tutuklama vesaire gibi faaliyetlerin yerini işte arama, el koyma, ondan sonra gizli soruşturmacı görevlendirme, iletişimin tespiti gibi bir takım özel ceza muhakemesi yöntemlerinin şeye geçirilmesi, hayata geçirilmesi lazım. Anlaştık mı? Şimdi buradaki problemi çözdüyseniz herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız işte. O yüzden hani idari kolluk önleyicidir. Bakın buna itiraz etmiyorum ama yeri geldiğinde bastırıcıdır da. Bu örnekten unutmayın. Ama adli kolluk o hep bastırıcıdır. Onda herhangi bir istisna yok. Tamam. Tam teşekküllü karakolların bulunduğu yerde adli kolluk. İdari kollukta arkadaşlar her yerde faaliyette bulunuyor. İdari kolluğun belli bir yeri yok. Hani belli bir yere hapsedilmemiş. O her yerde faaliyette bulunuyor ama adli kolluk öyle değil. O tam teşekküllü karakollar. Türkiye'de tam teşekküllü karakol kavramına uyan bir yer yok. O tam nedir tam teşekküllü karakol? İçerisinde savcılık biriminin, emniyet biriminin, ondan sonra içerisinde işte jandarma biriminin vesaire, yani her türlü birimin bulunmuş olduğu bir bina düşünün. Bizde böyle değil. Bizde hepsi parçalı parçalı. O yüzden tam teşekküllü bir karakol bizde yok sevgili arkadaşlar. Oldu mu? Tamam. Ama sonuçta arzu edilen bu. Fransız hukukundan olduğu için bizim idare hukukumuz orada var. Düzenlemesi bu şekilde. Şimdi adli kolluk devlet tüzel kişi adına faaliyet gösteriyor. Normal, çünkü savcılık emriyle çalıştığı için dolayısıyla o devlet tüzel kişiliği adına. Çünkü yargı yetkisi devlette. Doğru mu? Yani belediyelerin yargı yetkisi var mı? Yok. TRT'nin yargı yetkisi var mı? Yok. O yüzden o devlet tüzel kişiliği. Ama idari kolluk evet devlet tüzel kişiliği adına da var. Aynı zamanda her KTK'nın da kendi içerisinde kolluk olabilir. Doğru değil mi? Şimdi Orman Genel Müdürlüğü, kamu tüzel kişiliği var mı? Var. Devletten bağımsız mı? Bağımsız. Orman kolluğu var. Orman personeli var. Orman bekçileri var. Değil mi? Bakıldığı zaman belediyeler devletten bağımsız mı? Bağımsız. Ne var? Zabıtası var. Bakıldığında demek ki idari kolluk devlet tüzel kişiliğinin kolluğu olduğu kadar aynı zamanda kamu tüzel kişilerinin de kolluğudur. Bu bilgi güzel, özel, fiyakalı bir bilgi. Bunu hemen cebe koyuyorsun. Devam. Maviye gelin şimdi şuraya hemen. Kanun dışı tutuklama, yakalama gibi işlemlerden kaynaklı uyuşmazlıklar adli yargıda çözülür arkadaşlar. Bu adli kolluk özelliği. Kanun dışı tutuklama, yakalama gibi işlemlerden kaynaklı uyuşmazlıklar nerede çözülüyormuş? Adli yargıda. İdari kolluk faaliyetinden kaynaklı zararlar tam yargının konusuna giriyor ve idari yargıda açılıyor. Şöyle bir durum var idari kollukta. Bu faaliyetlerden kaynaklı mesela örneğin işte zabıtanın yapmış olduğu bir takım faaliyetlerden kaynaklı zarar ortaya çıksa, örneğin siz seyyar satıcısınız, araçlarınızı parçalamışlar, her şeyinizi kırmışlar, kolunuzdaki saate kadar parçalamışlar çekiştirirken sizi. Bu tip durumlardan dolayı sizin idarenin zararını idareye yüklemeniz, daha sonra onların kendi içerisinde bunu rücu davasına konu etmesi bekleniyor. Nerede bu? İdari kollukta. Ama adli kolluk öyle değil. Adli kollukta kanun dışı tutuklamalar, yakalama olursa bunu adli yargıda çözüyorsunuz. Bakın idari yargılama derslerimizi izlemediyseniz ve o derslerle birlikte izlerseniz bu konular çok güzel oturur. Orada böyle çok örnek verdim ben.
Tamam. Öneriyorum, bilginiz olsun. Kırmızıya gelin. Adli kollukta şöyle diyor. Personel görev suçu işlerse doğrudan savcı tarafından soruşturma yürütülür. Çünkü savcı emriyle geldiği için buna aykırı hareket etmiştir. O zaman hakkındaki soruşturmayı savcı direkt açar. Kendisi resen açar. Ama idari kollukta şöyle, personel görev suçu işlerse soruşturma açılması için soruşturma izni gerekir. Yani idari kolluk personeli, bak şöyle anlatayım ben size. Biraz önce maça gittik değil mi? X takımla Y takım maç oynuyor. X ve Y takımının taraftarları vardı, hatırlayınız. Şimdi o X takımının taraftarlarından biri tam kombinesi vesaire içeriye giriyor böyle sırada beklerken polis yanlış görüyor. Onun böyle olay çıkarttığını görüyor. Yanına gidiyor, kolunu şöyle çevirirken çok da hassasmış, bir hastalığı varmış, kolu kırılıyor mesela. Şimdi kolluğun burada yapmış olduğu, o polisin burada yapmış olduğu fiil adli kolluğun konusuna mı girer, idari kolluğun mu? Ne diyeceksiniz cevap? İdari kolluğun konusuna girer. Peki idari kolluğun konusuna giriyorsa o polis hakkında soruşturmanın yürütülmesi neye bağlıymış şimdi öğreniyoruz? İzne bağlıymış. Aynı örnek yakalama kararı çıkarılmış, savcılık yakalama kararı vermiş. İyi dinle. Savcılık yakalama kararı vermiş. Polis geliyor yakalayacak. Yakalama işleminde senin kolunu kırsa çok sert bir müdahaleyle, yani PVSK'nın hükümlerine de uymayan bir oranı aşmış bir müdahaleyle bu şekilde davransa ne olur? İşte o zaman onun hakkındaki soruşturma savcı tarafından direkt yürütülüyor. Üst amirinin izni falan almaya gerek yok. Yani idari kollukta soruşturma izni gerekirken adli kollukta soruşturma resen yürütülüyor. Orada özellikle bir izin almak gerekmiyor arkadaşlar. Hoş olmadı mı? Peki. Soru bizden, yorum sizden. Kişilerin emniyet kemerlerini bağlamaması halinde kesilen ceza bir kolluk usulü müdür? Bir daha. Kişilerin emniyet kemerlerini bağlamaması halinde kesilen ceza bir kolluk usulü müdür? Cevap sizde, sonrasında konuşalım. Haydi devam edelim konuya. İki önemli not var. Buradan soru geliyor. O yüzden sakın bu notları kaçırmayın. Nedir hocam o not derseniz hemen çözümleyeyim size. Toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkının kullanımı izin değil, bildirim usulüne tabi bir kolluk usulüdür ve bu sorularda çok gelir. Toplantı gösteri yürüyüşü hakkı kullanımı, tekrar söylüyorum, izin değil bildirim usulüne tabidir. Yani bunu kullanırken bildirim yapmanız yeterli. Bunu konuşmuştuk. Anayasa hukuku dersimizi izlediyseniz temel haklar bölümünde konuşmuştuk. Ama idarenin verdiği iş yeri açma ruhsatları izin anlamındaki kolluk usulüdür. Bu iki numaralı durumdan kaynaklı olarak kamu hizmeti mi, kolluk usulü mü diye çok fazla tartışma var. O tartışmalara kamu hizmetinde değineceğim. O yüzden kolluğu başta anlatıyorum. Kamu hizmetini orada kavrarken, konuşurken ve tartışırken daha rahat anlıyoruz. O yüzden ilk olarak bunu verdim. Tamam. O zaman iş yeri açma ruhsatları bir izin prosedürü oluyor. Toplantı gösteri yürüyüşü hakkında yapılan bildirimler ise bildirim usulüne giriyor. Kollukla ilgili iki önemli not var. Bunu unutmayın. Bunun dışındaki kolluk unsurlarının hepsi serbest usuldür. Unutmayın. Yani 3 tip usul var aslında. Serbest usulü, ruhsat ya da izin usulü ve gördüğünüz gibi bildirim usulü. Dolayısıyla bu iki tanesini bilseniz sorularda genelde bunlar gelir. O yüzden buraya koydum önemli olduğu için. Peki.
Şimdi burada bakıldığında birimler var. Kolluk birimleri noktasında. Neler bunlar? İşte genel idari kolluk, özel idari kolluk diye ayırmış gördüğünüz gibi. Genel idari kolluğun makamları, özel idari kolluğun önce makamları, daha sonra da personelleri noktasında konuşuyor. Aslında çok uzun bir bölüm değil. Birkaç özel yere dikkat etmenizi isteyeceğim için hemen söyleyeyim. Bakın genel idari kolluk makamlarında Cumhurbaşkanını, İçişleri Bakanı'nı, vali ve kaymakamları görüyorsunuz. Yani diyor devlet tüzel kişiliğinin yürüttüğü kolluk faaliyeti. Genel idari kolluk deyince devlet tüzel kişinin yürüttüğü faaliyet aklınıza gelecek. Cumhurbaşkanı bir kolluk makamı olarak düzenleyici kolluk işlemleri yapabilmektedir. Unutmayın bunu. Cumhurbaşkanının yapmış olduğu mesela kararnameleri ile bu tip düzenleyici kolluk faaliyetlerinde bulunması mümkündür ki kararnameler buna çok müsait yürütme alanında. Doğru mu? Peki. İçişleri Bakanı da Cumhurbaşkanı kararıyla gerektiğinde ordu kuvvetlerinden ne yapabiliyor? Yararlanabiliyor. Bakın onun da kolluk noktasında emir verme yetkileri var. İçişleri Bakanı da Cumhurbaşkanı kararıyla gerektiğinde ordu kuvvetlerinden ne yapılabiliyormuş? Yararlanabiliyormuş. Ancak ordu kesinlikle bir kolluk personeli değil. Evet, burada bakıldığında her ne kadar ordudan yararlanma durumu söz konusu olsa da biz direkt askeri şey yapmıyoruz. Yani makam olarak, özür dilerim, personel olarak kolluk personeli içerisine katmıyoruz ama orada Cumhurbaşkanı kararı üzerine İçişleri Bakanı neden yararlanıyor ordudan? Bir takım olaylar bastırılamadığı için vesaire bunlardan yardım istiyor. Hatırlarsanız bu yetki valide de var. İl bazında bakıldığında. Vali bu yetkiyi kullanırken aynı zamanda İçişleri Bakanı'na bildirim yapıyor ama kendisi direkt yardım istediği için mesela bu da bakıldığında valinin aslında idari kolluğu noktasındaki bir faaliyeti ama burada ne uyuşmuyor? Personel uyuşmuyor. Uyuşmasa da fark etmez. Burada yapılan faaliyet aslında bir kolluk faaliyetidir arkadaşlar. Bakın personel uyuşmuyor diye siz o faaliyete kolluk faaliyeti değil diyemezsiniz. Çok güzel bir örnek, dikkat. Personellerine bakın: polis, jandarma ve sahil güvenlik. Aslında 3 tiptir. Bir de bekçi. Son dönem için konuştuğumuzda bekçi olarak alabiliyoruz oraya. Burada jandarma ile ilgili yanında özel bir bilgi var. Sadece oraya koyuyorum. Hani işinize yarayabilir diye. Hızlıca bakalım. İçişlerine bağlı bölge komutanlığı il valisine karşı sorumlu. Jandarma Genel Komutanlığı'nı Cumhurbaşkanı atıyor. Yetkilendirilirse askeri görevleri bulunuyor. Ancak sürekli değil arkadaşlar bu yetki. Hani hala var böyle yetki, onu söylüyor ama sürekli olan bir yetki olmadığı için artık biz jandarmayı genel komutanlık desek bile İçişleri Bakanlığı'nın bir polis birimi gibi olarak düşüneceğiz onu. Tamam. Peki. Özel idari kolluğa bakıldığı zaman onun makamları şöyle. Mahalli idarelerde belediye ve köylerde kolluk yetkileri bulunuyor. İl Özel İdaresi'nde encümen yetkilerinde ise kolluk görevlerine rastlanabiliyor. Yani şöyle, normalde İl Özel İdaresi'nde aslında kolluğa ilişkin konu sadece encümenin böyle umuma açık olmayan yerlerin işte açılış kapanış saatlerini belirleme konusunda yetkileri var. Ve işte onun uymayanlara ceza kesme noktasında. Bakıldığında hani çok sınırlı bir yetki. Ama belediye ve köylerde bu çok daha geniş. Birinde zabıta, birinde kolluk, köy korucuları düşünüldüğünde personeli dahi var. Ama İl Özel İdaresi'nin kendi personeli dahi yok. O yüzden çok daha sınırlı. Ama şöyle bir reddiyeye girmeyin. Yani İl Özel İdaresi hiçbir şekilde kolluk makamı değildir de demeyin. Bu da çok doğru değil. Çünkü encümenin görüldüğü gibi ceza kesme yetkileri var. Açılış kapanış saatlerini, yani kısıtlayıcı, hak sınırlayıcı düzenden kaynaklı yetkileri var. Bunlar kolluk yetkisine girer. Tamam.
Belediyede belediye meclisi, encümeni ve başkanı kolluk yetkilerine sahip. Bunlar karar alıcı mekanizma. Köyde ihtiyar heyeti ve muhtar kolluk makamı. Personellere bakıldığında belediyede zabıta, köyde de korucular var. Burada korucularla ilgili özel 3 durum var. Bu durum arkadaşlar daha çok fakültede belki gelebilir. Genel idare hukuku'nda belki bu kadar ayrıntıya girerler bilmiyorum ama bizim mahalli idareler kaymakamlık sınavına girecek arkadaşların özellikle sınavlarında karşısına gelebilir. Silahlı köy korucular için nüfusu 1000'i aşan yerlerde her 500 kişiye bir korucu. Heyet görev alır. Kaymakam resmi görevlendirme yapıyor. Yani görev alma işlemlerini heyet yapıyor. Resmi görevlendirmeler kaymakam tarafından yapılıyor. USULLERİ yazıyor burada ama küçük küçük söylüyorum yine de. Gönüllü korucular da köy mallarını korumakla yetkili. Muhtar ve heyetçe tutulup kaymakam emriyle göreve başlıyor. Yine kaymakam nihai olarak aslında görevlendirmeyi yapıyor. Güvenlik korucuları vali teklifi İçişleri Bakanlığı kararıyla göreve başlıyor. Olağanüstü koşullar olması gerekiyor. Mesela şiddet gibi. Yani güvenlik korucuları gönüllü korucu ve silahlı köy korucularından farklı bir usulle atanıyor. Kendi içerisinde bir hoş soru olabilir. Ben buraya koyuyorum ama özel idari kolluk sadece bundan ibaret değil. Bu arkadaşlar Türk İdari Teşkilatı'na uygun bir ayrım. Ama aynı zamanda bir de hizmet kolluğu var. Onu da şuradan görelim bakın. Özel idari kolluğun ikinci bir türü hizmet kolluğudur. Bu kolluk genelde kamu kurumları tarafından yürütülür. Kamu kurumları neydi? İdari kamu kurumları, iktisadi kamu kurumları hatırlarsınız. Kamu kurumları tarafından yürütülen kolluk faaliyetidir. İdari nitelik taşıması gerekir. Yani normal olan bu zaten. Bir firmanın tuttuğu, dikkat edin buraya, koruma görevlisi hizmet kolluğu değildir. Yani örneğin işte X adlı firmanın kapının girişine veya işte bir AVM'nin girişine örneğin mesela orada şeyleri görüyorsunuz. Özel güvenlikler var. Onlar idare hukuku doktrini açısından bir kolluk personeli değil arkadaşlar. Unutmayın bunu. Devamında diyor ki ancak Orman Genel Müdürlüğü'nün bekçileri, ki verdim bu örneği en başta, birer özel hizmet idari kolluğudur. Ya çok güzel. Bunun her zaman kamu kurumu olması da gerekmiyor. Yani hizmet kolluğu her zaman kamu kolluğudur demeyin. Çünkü merkezden de örnekler verebiliriz. Yani mesela merkezde Maliye Bakanlığı var. Maliye Bakanlığı'nın teftişleri var. Bunlar birer kolluk aslında, doğru mu? Gidiyorsunuz örneğin bir işte restorana bir şey yiyorsunuz, içiyorsunuz, fatura kesmeyince hemen maliye ilgili şikayeti yapıyorsunuz. Maliye görevlileri geliyor. Ceza işlemleri onda, denetim işlemleri onda. Ne oldu? Bak polis gibi çalışıyor. Yani bakıldığında hizmet kolluğu deyince aklınıza hep kamu kurumları gelmesin. Merkezde bakanlıkların bile hizmet kolluğu çapında görevleri var. Vay be, çok güzel. Devam. Bak mesela gümrük muhafaza memurları aynı şekilde. Hani merkezle ilgili tarım, çevre, iklim, av kolluğu var, hava, su, av kolluğu gibi. Bu örnekler hani bakın merkezle ilgili olan hizmet kolluğu. İlla her zaman kamu kurumu olması gerekmiyor. Tamam. Zaten arkadaşlar kamu kurumlarının mantığı ne? Çözersiniz aslında. Öncesinde bunlar merkezin içerisinde aynı alttakiler gibi belli alanda hizmet gören birimlermiş. Sonra bunları bağımsızlaştırıp ayırmışlar. Buradaki mantık bu. Tamam, çok güzel. Peki, hadi bakalım. Şurada diyor ki Ayrıca MİT Başkanlığı siyasi kolluk olarak anılır. Bu da bir idari kolluktur, unutmayın. Cumhurbaşkanlığına bağlı MİT Başkanlığı da bir kolluk. Siyasi kolluk diye geçiyor ama o da aslında siyasi kolluk da bir idari kolluk özünde. Bunu vurguluyor. Şimdi son bir başlığım var olağanüstü durumla ilgili. Bunu söyledikten sonra kolluk konusunu bitireceğiz. Olağanüstü dönemlerde kolluk yetkilerinin yetersiz kalması açısından makam bazında kolluk yetkileri genişler. Çok normal. Olağanüstü bir durum var. O zaman muhtemelen bir müdahalede bulunmak gerekiyor. O müdahalede bulunmak için de kolluk yetkilerinin genişlemesi lazım. Bakın ne diyor devamında. Kolluk bu dönemlerde temel hak ve özgürlükleri Cumhurbaşkanı düzenlemelerine göre durdurucu, sınırlandırıcı faaliyetlerle müdahale eder diyor. Yani durdurabilir, sınırlayabilir. Kolluk biraz daha sert bir pozisyona dönüşüyor burada. Bu dönemde tek kıstas milletler arası hukuk ve 15. maddenin 2. fıkrası anayasamızı hatırlayın. Yani sert çekirdek haklar. Bunlara dokunmayacaksın. Milletler arası hukuk normlarını ihlal etmeyeceksin ve 15'e 2'ye dokunmayacaksın. Hatta kişilerin iptal davası yönünden hak arama girişimleri bile kolluk yetkileri dahilinde sınırlandırılabilir. Aha da size madde bak oku. Kanun olağanüstü hallerde, seferberlik ve savaş halinde ayrıca milli güvenlik, kamu düzeni, genel sağlık sebepleriyle dikkat, yürütmenin durdurulması kararı verilmesini sınırlayabilir. Görüldüğü gibi kanunla kişinin telafisi güç veya imkansız zararlar ortaya çıkabileceği ve açıkça hukuka aykırılığı belgelendirmesine rağmen yürütme durdurma kararı çıkmayabilir. İşte farkındaysanız hak arama girişimlerine bu dönemlerde kolluk lehine istisnalar getirilebilir. Sizin de aleyhinize. Peki arkadaşlar, kanalımızdasınız ama beğenilerle bize destek olmanız lazım. Dolayısıyla biraz beğenileri yükseltirsek bu çok makbule geçer ve aboneliklerle de bize destek olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders görüşmek üzere.